Değerli misafirler, parti başkanlarım, değerli muhtarlarım, yönetim kurulu üyelerimiz, basın mensupları, şahsım ve yönetim kurulu adına hepinize hoş geldiniz dilerim. Saygılar sunarım. Değerli arkadaşlar, bu ay bir kutsal aydır. Herkes kardeşlik, birlik, beraberlik içinde bu geleneksel yemek her zaman verilmektedir. Biz de bu yemek yemeğimizi vermekteyiz. Sizlerin fazla bir şey söylemeyeceğim. Ramazan, Ramazanınız mübarek olsun, afiyet olsun, saygılar sunarım.